Arkadaşlar merhaba. Bugün kooperatifimizle birlikte, e, kooperatif üyelerimiz ve ortaklarımızla birlikte Osmaniye ile Düziçi ilçesinde ilçemize özgü tarhana yapımına başladık. Sezonumuz açıldı çok şükür. Bol yoğurtlu, e, yumuşacık bir dövme ile oluşturduğumuz tarhanamız şu an kazanda pişiyor. E, daha sonra sereceğiz inşallah. Tarhana da üzerimize yoktur diyelim. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Şadiye Hanım.
Çok güzel. Çok güzel valla. Yumuşacık da pişecek inşallah. İyi olacak.
Bizim ilçemizde tarhana kültürü nasıl? Benim annem anlatırdı.
Çok güzel.
Sabahın ilk saatlerinde kalkılır.
Evet.
E, dövmeler yıkanır.
Hazırlanır.
Değil mi? Dövme yıkanır tertemiz.
Islanır.
Islanır. Biraz ıslanır. Daha sonra e, kurumaya bırakılır.
Kaynamaya bırakılır.
Sonra suyla kazanlara konulur ve pişmeye başlar. Aslında en iyi tarhanayı Zeliha Hanım yapıyor. Zeliha Hanım, nasıl yapıyoruz biz bu tarhanayı? Bir anlat bakalım.
Tarhanayı önceden suyunu e, bol koyarsak kendi şeyiyle hem ıslanır hem pişer.
Evet.
E, o zaman çok karıştırmamıza da gerek yok. Tepki son pişecek zaman çok tepkilersek dövmemiz ezilir, özdeşir. Güzel bir kaymakla, kaymaklı kaymaklı çok güzel olur.
E, peki bizim bu tarhanayı pişirme e, ne kadar saatimizi aldı?
Sabah erkenden bu.
Yaklaşık iki saat, üç saati buluyor.
Şu aşamaya bakın, gördüğünüz gibi fıkır fıkır kaynıyor.
Evet. üç saati buluyor.
üç saat içerisinde gelmiş.
dört saati de bulacak karıştırması.
Dinleni dinleni.
Tabi dinlene dinlene pişeceği için de dört saati bulacak e, pişme sürecimiz.
Evet.
Gerçekten emeği zor arkadaşlar. E, ama o kadar da lezzetli.
Sabahtan bu yana da
E, bizimki Maraş tarhanası diye geçiyor. Tamam, çok güzel, ellerine sağlık ama e, şimdi karıştırırken tekrar videoya alacağım. E, bol yoğurtlu olacak. Onun için hem e, çerezlik hem de çorbalık şeklinde tercih edeceğiniz bir tarhana olacak.
tercih edilebilir.
E, Hatice Hanım, nasıl, emeği zor mu?
İnanın sabah erken saatinden bu yana e, hazırlıklarımızı yaptık. Tarhanamızın e, en güzel şekilde müşterilerimize de sunalım diye kendi emeklerimizle inşallah.
Evet, odun ateşinde pişiriyoruz, görüyorsunuz.
Odun ateşinde pişiriyoruz, evet.
Yani e, öyle e, tüp gaz veya ne bileyim diğer e, pişirme kazanlarında pişip veya otomatik olarak karıştırma kazanlarıyla değil.
Evet.
E, eski usul, annelerimizin, anneannelerimizin usulüyle yaptığımız tarhanayı piş- pişiriyoruz biz. E, kıvam alsın diye de. Şadiye Hanım, elinizdeki, elinizdeki çubuğun adı ne?
Tepki.
Depki bilmeyen arkadaşlar belki Düziçiler bilirler ama Türkiye'nin diğer yerlerinden izleyen e, depki.
Evet. Tepkiliyoruz. Sürekli tepkilemek zorundayız.
Depki ne işe yarıyor bizim bu tarhanamızda?
Tarhanamızı özleştiriyor, karıştırmasını sağlıyor. Kıvam aldırıyor.
Dibine tutma.
Dibine tutmasın diye sürekli karıştırıyoruz.
E, hem e, uzunluğundan dolayı elimiz yanmıyor, hem de tarhanamızın özleşmesini sağlıyor ve kıvam aldırıyor.
Evet. Evet. Evet.
Evet, tarhana dediniz mi depkisiz olmaz veya işte sererken göreceksiniz çiğsiz olmayacak e, veya muşamasız olmayacak.
Olmaz.
İnşallah ileriki saatlerde de karıştırma esnasındaki aşamalarımızı da size video olarak çekeceğim. Ee, ve biz bu tarhanayı en temiz, en hijyen, en lezzetli şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.